Güneş etkisini yitirince ortalık buzdolabı gibi bir anda soğumaya başladı. Tabii her taraf kar. Kış açısıyla güneşin eğimi de açısı da çok fazla. Daha az güneşleniyor. Burası güneye bakan bir taraf ama buralarda bir yerde uygun bir ortam bulursak konaklayacağız. Şu sarı çamın güzelliğine bakın. Gövdeye bakın. Şahane ağaç. Mesela şurası uygun. Üst taraf uygun. Burası şahane bir yer. Yukarıda kuru ağaç dalı da yok. Yani gece uyuduğunuz zaman üzerinize düşecek herhangi bir tehlike unsuru yok. Bunlar önemli orman içerisinde barınak yaparken veya kamp kurarken, çadırda kuruyor olsanız kurduğunuz yere dikkat etmeniz lazım. Küçücük bir dal parçası da olsa boynunuza, gözünüze, herhangi bir yerinize gelebilir, sakatlayabilir, kör de bırakabilir hatta. O yüzden burası gayet uygun. Şu çukurun içerisine çok basit bir barınak yapacağım. Bu ormanda yapılabilecek en basit, en pratik barınak. Şöyle bir sopa uzatacağım şuradan aşağıya. Yere aşağı yukarı 45 derece gelecek açıyla şöyle şuradan kenarlarını öreceğim. İçerisini de çam iğneleriyle doldurup hatta kuru yapraklar olursa şunlar sereceğim güzelce. Uygun bir yerde ateş yakarsak mis. O zaman işe başlayalım. Şöyle. Mümkün olduğu kadar dal kesmemeye çalışacağım. Yere devrilmiş veya ağaca herhangi bir şekilde dayanmış, kırıldıktan sonra dayanmış sağlam olan parçaları bulacağım. O ana iskeletin tepesine koyacağım olan, yere şu açıda gelecek olan dal parçası en sağlam olan olmalı. Diğerlerinin sağlamlığı çok önemli değil. Bu ve buna destek koyacağım. Dallar sağlam olacak. Yani ana iskeleti taşıyacak olanlar. Onlar sağlam olursa diğerleri hiç önemli değil. Şu düz olan daha çok işime yarar. Bakın zaten bu bayağı bir zaman evvel devrilmiş, çürümüş bir ağaç. Şimdi baltayla birazcık bunu küçülteceğim.
Şu kadar yeter. Baltayla iş yaparken hep vücudunuzdan dış tarafa doğru şöyle çalışmak lazım. Ve 45 derecelik açıyla, dik değil, böyle asla kesemezsiniz. Basit bir barınak için yere düşmüş düzgün dalları kullanmak en uygunu. Ama sağlam olmaları gerekir. Zaten ben ayrıldıktan sonra da yine burada kalacaklar. Çekim ekibim yanımda olmasa etrafta kesin daha çok hayvan sesleri duyardım. Hele ki bu mevsimde yaprağını dökmüş kayın ağaçlarının arasında çok uzakta yürüyen bir ayının basarak kırdığı ağaç dallarının çıkardığı o heyecan verici ses bile rahatlıkla duyulabilirdi. Kışın sessizliği bambaşka. Kendi kalp atışlarınızı bile duyabilirsiniz. Özellikle kış mevsiminde kulaklarım, burnum ve gözlerim çok daha iyi görüyor. Sanki tabiat onlara ince bir ayar çekiyor. Sahiden hiç dikkat ettiniz mi? Ben dağda gözlük takan hiçbir çobana rastlamadım. Üzerine gitmedim ama kesin bir bilimsel açıklaması vardır. Tabii ki tabiatla haşır neşir olan bir bilim insanından söz ediyorum. Bunun sağa sola kaymaması için destek olacak alta önce bir çatallı dal kullanıyorum şöyle. Yandan dalı çıkmış bir gövde sağlam. Bunun sağlam olduğu kadar bunun da sağlam olması gerekir. Yoksa üzerime çöker. Herhangi bir mesela kar yağsa, günde yarım metre kar yağdığını hayal edin. Böyle bir barınak yaptınız. O gece yarım metre kar yağdı. Üzerinize yük binecek. Onunla birlikte aşağı doğru çökebilir. Sağlam olması gerekiyor.
Oldukça sağlam. Bakın. Çok rahat tartıyor. Ana iskeleti mutlaka sağlam ve biraz kalın bir daldan olmalı. Zaten onu yapacak olan duyuları ve bilgisiyle hissedecektir. Mevsimi de göz ardı etmemek gerekir. Üzerine yağabilecek karı da hesaplamak lazım. Mesela bir gecede 2 metreye yakın kar yağdığını bilirim burada. Bir örümceğin ağını, bir karıncanın yığmasını ya da bir kuşun örgü yuvasını yapıyor gibi yapmak lazım. Tabiatı ve üzerindeki canlıları gözlemledikçe insan hem net bir bilgi sahibi oluyor hem de yeteneklerine güvenmeyi öğreniyor. Bu da insana bir bilgelik ve huzur duygusu yüklüyor. Bir susamurunun dişleriyle ağacı keserken ağacın büyüme halkalarını takip ederek o katmanları tek tek sabırla sıyırışını, sonra o devirdiği koca ağacı taşıyabileceği parçalara ayırışını gördüğümde, o dallarla ve sonra ana iskeleti oluşturup aradaki boşlukları çalılarla, çakılla ve kumla nasıl dere yatağına doldurup yıkılmayan bir baraj seti yaptığını ve kocaman bir gölet oluşturduğunu gözlemlediğimde hayretler içerisinde kalmıştım. Tabiattaki her bir canlı hata yapmayan birer muazzam mühendis. Çadır gibi parlak rengi yok. Ormana uyum sağlayan, olduğu yani bulunduğu fiziksel koşullara uyum sağlayan bir barınak oldu. Bir eve dönüştü. Tek kişilik. Bununla birkaç gün burada kalınabilir. Şimdi bu haliyle içine su geçirebilir bu. Soğuktan koruyacaktır. Ama yerdeki esas izolasyon görevi görecek olan yaprakları da bunun üzerine döktüğümüz zaman tamamıyla yağmur suyunun üzerinde kaydırarak aşağı dökecektir. Burası iyi dren edilmiş. Sele, fırtınaya maruz kalmayacak bir yer. Yani güvenle burada uyunabilir. Emniyetli bir yerde ev yaptık açıkçası. Bir barınak diyelim. Şimdi Aklıma şey geliyor, bazı reklamlarda dikkatimi çekiyor. <laughs> 1+1 evler var. Ya bizim kültürümüze bir kere ters 1+1. Bizim misafir odamız olurdu. Annemiz bizi odaya sokmazdı. Oda hep kilitli, kapalı kalırdı. Misafir geldiği zaman açılırdı orası ve günlük bazı zamanlarda periyodik olarak da bakımı, temizliği olurdu onun. Şimdi artık 1+1 ile ben kültürümüzün bile yıkıma uğradığını düşünüyorum açıkçası. Ya o evler bize uymuyor. O kadar insanı ne yapacağız, nereye koyacağız diyorlar o zaman söyleyince de. Coğrafyamız o kadar geniş ki hepimize yetecek kadar yer var. Yeter ki düzgün planlanmış, doğru planlanmış, iyi şehir bölge planlamasıyla, inşaat mühendisleriyle, idari amirle, etrafı organize eden, düzenleyen peyzajcılarla beraber yapılırsa bu iş, herkes rahat bir şekilde hayatını huzurlu bir şekilde idame ettirebilir, kültürünü de devam ettirebilir. Özellikle yaprak döken ağaçların olduğu bir yerde böyle bir barınak yapımı işi kolaylaştırır. Toplanan her tutam kuru gazel çok iyi yalıtım işi görecektir. Geniş yapraklı olması sayesinde yağış olduğunda karsa onu güzel tutacak, yağmursa onu da kiremit görevi görerek içeri sızdırmadan kaydıracaktır. Toprağın kokusu sinmiş kuru kayın gazelleri muazzam kokuyor. Bu kokuyu bedeniniz asla unutmaz. İçinizde güzel bir yerde gizli durur. Ta ki sonra siz o anı düşününceye kadar. O da sizi her şeyle yeniden oraya götürür.